Ben yedinci sınıf öğrencisi Tuana Şen. Geleceğin Yönetmenleri ekibi olarak okulumuzun bir bölümüne drama atölyesi oluşturduk. Oluşturduğumuz bölüme dört üç metre aralığında bir yeşil perde yerleştirdik. Zeminin de uyum sağlaması için yeşil yağlı boyayla boyadık. Daha sonra okulumuzun öğretmenlerinin belirlediği kazanım alanlarında metinler oluşturduk. Oluşturduğumuz metinleri rol alacak arkadaşlarımıza dağıttık. Daha sonra çekim sürecine başladık. Çekim için üç ayaklı tripod, kamera ve metinler dahilinde çekimler yaptık. Çektiğimiz tam videoları After Effects programında işleyerek öğrenim materyali haline getirdik. Bunlara bir örnek olarak haber çekimleri ve güneş tutulmasının anlattığımız projeler, çalışmalara örnek verebiliriz.
Ben yedinci sınıf öğrencisi Ela Bebek. Geleceğin Yönetmenleri Proje ekibi olarak günümüzde öğrencilerin çoğu teknolojiyi olumsuz kullanmaktadırlar. Biz de e, teknolojiyi eğitime entegre ettik ve okulumuzda çekimler yaptık ve böylece eğitimi eğlenceli hale getirdik.
Ben altıncı sınıf öğrencisi Buğlem Veda Yalçın, Geleceğin Yönetmenleri ekibinde yer alıyorum. Öğrencilerin hem eğlenerek hem de öğrenerek derslerin akıllarında kalmasına yardımcı olan video çekimleri, öğrencilerin rol almalarına yardımcı olur, onlara özgüven ve cesaretlendirir. Bu, bu şekilde yeteneklerinin farkında olurlar.